Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde Sivas yöresine ait katmer yapacağım sevgili takipçilerim. Arda'dan da hiç kendimi kurtaramıyorum. Arda da diyor ki ben de şiir söyleyeceğim. Gel Arda, söyleyeceksen söyle. Yoksa malzemelerimizi sayacağım. Heh, gel.
Ben oturuyorum.
Ben oturayım, sen söyle.
A- anne bizim bir dahaki önceki video kaç like gelmişti?
Bilmiyorum ki.
Bakmadım.
Yine senin için bayağı like atmış arkadaşlar.
Aa, kırk elli altmışsınızdır anca.
Senin için herkes atmıştı Arda.
Evet.
Ama ben beş bin demiştim.
Tamam, o gelir
Evet.
Neyse
genelde.
Yeni besteni mi söyleyeceksin Ardacığım?
elli. Onu en son.
De söyle de şimdi.
Yeni bestesi de var Arda'nın.
Hadi söyle.
Polisten kaçış. Gene bu sefer aynı şarkıyı uzatacağım.
E, tamam Arda, söyle şimdi. Söyle.
Tamam mı hani? İki mahalle parası, çıktı mahalle, bak nerede iki mahalle parası.
Hadi söyle.
Çıldırdım babası, vurdum acıyorum ben kırmızı. O mor pembe arası. Çıldırdım babası, ben çıldırdım babası, parası. Bizimkiler dolandırıcı, yedi vurdum çıldırdı babası. Ben kırmızı sarı arası, onunkiler paralı, bizimkiler yumurtlamalı.
Arda yenisini söyle şimdi. Hadi.
Yeni de söyleyecek mi? Söyle ki fazla uzun olmasın Arda.
Yok.
Tamam oğlum.
Tamam hadi babaannen girsin.
Şimdi malzemeler, malzemelerimiz. Burada bir bardak sütümüz var. Burada bir bardak suyumuz var. Burada bir, bir tane mayamız var. Burada bir yemek kaşığı şekerimiz var. Burada bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Burada da bir yumurtanın e, beyazı var. Sarısını üzerine süreceğim. İçine de beyazını katacağım. Çünkü neden? Beyazı zebil olmasın diye mecbur içine katacağım. Burada da beş bardak unumuz vardır sevgili takipçilerim. Ellerimi de önceden yıkamışım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Malzemelerimizi katalım. Bismillah. Bir bardak sütümüz. Bir bardak da suyumuz. Bakalım şey midir? Ha, iyi kararmış. Çünkü yazdır, fazla sıcak olmaya gerekmez. Zaten her zaman ılık yaptığımız iş. Hepsi mayamızı da katıyorum. Hepsini birden katacağım. Şekerimizi de katıyorum. Bir yemek kaşığı. Tuzumuzu unumuzun üzerine katacağım. Burada da bir yumurtanın beyazı var sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi biraz spatula ile Karıştıralım. Ondan sonra unumuzu katalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım sevgili takipçilerim. Şimdi unumuzu katacağım sevgili takipçilerim. Bunları da şöyle alalım. Tuzumuz gözümün önünde dursun ki unutmayalım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim, unumuzu katalım. Azar azar ilave edelim. Sivas katmeri, Sivas, Sivas yöresine ait bu katmer. Arda da hep diyor ben de babaanne başında diyeceğim, bana de yorumlar gelsin, like'lar gelsin diyor Arda. O yüzden önceden Arda demek istiyor. Umarım güzel izlersiniz sevgili takipçilerim. Bir de bir şey söyleyeceğim. Yani biz hep kendi kendimizi kandırıyoruz. İzlenme sıra, izlenme süresi bir dakika. Hemen atıp gidiyorlar. Bir sıra yazı yazıyorlar. Hemen atıp gidiyorlar. Yani hep biz birbirimizi kandırıyoruz. Hiç izlenmeler yok. E sen bir sıra yazı yazıyor, atıyorsun. Bir dakika izliyorsun. Ben de bir dakika izleyerim. Sayılmıyor çünkü. Yine siz bilirsiniz. Ben diyeceğimi diyeyim. Herkes zaten diyor Emriye abla sen iyi söyledin. Emriye abla iyi söyledin diyorlar. Gene de söyledim. Bir daha da söylemem. Hep biz kendimizi kandırıyoruz. Nedir yani bir dakika izliyor gidiyorsun. E, sayılmıyor bile ya. Sayılması lazım. Bir dakikayla sayılır mı? Şimdi elimi katacağım hamurun içine. Ellerimi de önceden yıkamışım.
Emriye Sultan, şimdiki işlemimiz nedir?
Şimdiki işlememizde hamur yoğuruyorum Ahmet. Hamurumuzu yoğurdum. Bir de sevgili takipçilerim diyorlar ki Emriye abla full izledim. E ben nereden bilirim sana full izlediğini? Allah ayağım bana karanlık.
Arkadaşlar,
E yani siz bilirsiniz yani zaten hep kendi kendimizi kandırıyorum. Bir, bir dakika fazla yok. Bir dakika izleyirsiniz.
arkadaşlar benim şarkım çıktı. Ben zaten alt kısma yapıştırırım şarkımı. Bir de gösterip dinletelim değil mi babaanne?
He.
Benim anlamadığım babaanne, neden şimdi şarkı TikTok'ta engelleniyor, YouTube'da engellenmiyor, telif yemiyor.
Evet. O demek ki demek ki TikTok daha önemli mi?
Açalım bir.
Kim bilir?
Ahmet telif yeriz, niye yapayım diyor.
Hayır, YouTube'dayız ya.
Hayır ben nereden belki telif melif gelir, yapmıyor ya.
Tamam. Hayır, YouTube'dayız ya arkadaşlar. YouTube'da yemiyoruz.
Nasıl yiyilmiyor ya?
TikTok'ta yiyor, YouTube'da yemiyor. Dinleyin bir.
Silah, kelepçe, bıçak. Bakalım zam zam cano paket atalım hadi bakalım baba akıllım sana zahmet ver bir bira Tuborg gayet.
Babaanne benim şarkım değil mi bu?
Şimdi bu şarkıyı Ahmet kendi söylüyor. Yani bu başkasının şarkısı da değil. Ahmet kendi şarkı çıkarmış, onu söylüyor.
Şöyle.
Bak kendisinin şarkısı.
Evet.
Yani bu Ahmet söylüyor.
Silah, kelepçe, bıçak. Bakalım zam zam cano paket atalım hadi bakalım baba akıllım.
Tamam Ahmet, tamam yeter, uzun olmaz.
Emre Sultan bir...
Ya da değişebilir. Şimdi ben bunu bir on on beş dakika kadar ekleteceğim. Zaten hava sıcak, çabuk olur.
Babaanne neye mi yapıyorduk?
Bu Sivas katmeri.
Katmer tarifi.
He, katmer tarifi, yani Sivas yöresine ait katmer tarifi.
Tamam Emre Sultan. Geç. Ha, açtım arkadaşlar.
Şimdi e, sevgili takipçilerim, bu Ahmet'in sesidir. Yani yanlış anlamayasınız, başkasının müziği de değil. Ahmet kendi bestelemiş. Ahmet kendi söyledi. Yani Ahmet kendi sesinden söylüyor. Başkasının sesi mesi değil.
Değil mi Emre Sultan?
Tabii. E şimdi durdur Şennur.
Babaanne kanalıma abone olsunlar değil mi?
He, Ahmet'in kanalına da abone olun. Onun kendi kanalına da attı sevgili takipçilerim. Onun kanalına da abone olun.
Arkadaşlar şarkımızın ismi Tuborg Atalım.
Ben şimdi ellerimi yıkanacağım.
Durduralım mı Emre Sultan?
Durdur Ahmet. Hamurumuz çok güzel kabarmış sevgili takipçilerim. on on beş dakikanın arkasından. Şimdi e, katmerimizi yapacağım. Hemen de kabarmış görüyor musun? Bak sıcak. Bu sıcak açan bir tane kırk derece elli derece sıcak var bugün Nazilli'de. Baksana. İki bezeden oluşan bir şey yani. Katmer iki beze, fazla değil. Bunu iki beze yapacağım. Çok da pürüzsüz güzel bir hamur oldu. Yani ununa göre de değişebilir. Dört buçukta gider unu, beşte gider. Benim beş bardak unum gitti sevgili takipçilerim. Azıcık üzerine un sepim yapışmasın şeyi keserken. İki bezeden oluşan bir katmer. İki beze fazla yok. Biraz bu çok şey oldu, bölüştür. Hepsi vereceğim mi? Azıcık altına da un sepeyim. Bunu yani bekletmeyeceğim çünkü hava sıcak. Hemen kabarıyor. Bekletmeden. Bekle yani kışın mesela yaparsam bekle dursan on dakika beş dakika ekle dursun. Ben şimdi bunu eyletmeyeceğim. Hemen açacağım. Hemen Şimdi önceki aldığım bezeden başlıyorum. İki dakikaya açarım bunu ben. Çünkü çok sıcak, böyle nefesim kesiliyor. Sıcakta elli derece sıcak var bugün. Kapıyı örttüm mü daha çok sıcak oluyor. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yufkamızı açalım. Açamıyorum. Şimdi yüz yirmi beş gram da tereyağımız var sevgili takipçilerim. Sıvı yağ katmadım, sıcakta donmaz ki açılası, açak. Sıvı yağa gerek yok. Tereyağıyla. Biraz bol sepak yağını. Bu hamur işini yağı ne yaparsan yap bol olacak sevgili takipçilerim. Hele mayalı olursa da bol olacak. Maya çünkü e, mayalandı mı o kaybediyor o yağını bile. Hani mayasız olursa o kaybetmez. Bu kaybeder. Bolcana sepiyorum zaten iki beze. Fırçayı da ver o yani bir yani şey. Ne kadar bu hamur işi ne kadar desem ki kısa olsun, kısa olmuyor sevgili takipçilerim. Ee, şey video uzun oluyor gene hamur işi olduğu için. Çünkü aşama aşama gösterdiğim için her tarafına yağ sepmeyiniz. Oh, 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 çok sıcak, çok yandım. Ter kana battım ya. Çok sıcak ya. Her tarafına güzelce gezdirelim. Şimdi bunu da bu tarafa atalım sevgili takipçilerim. Böyle. Bu da bu tarafa atalım. Şimdi bunu öbüründe aynı bu şeyi ona yapacağım. Ee, bu tarifi yani bununla beraber yani daha öbürünü göstermeye gerek yok. Bak hemen mayalandı. Hadi şimdi. Şimdi bu beze diğerini açana kadar sevgili takipçilerim bunu ben dipfrizine koyacağım. Donmak için donsun. Çok. Şimdi bunu da bunun ortasına koyuyorum sevgili takipçilerim. Yufkamızı da açtım, bunu da yağladım. Çok şey olmuştu. Dipfrizine koymazsam bu olmaz. Şöyle atıyorum üzerine. Yağlıyorum. Her tarafını yağını gezdirelim. yüz yirmi beş gram tereyağımız var. Gene ben videomun altına yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bunu da şöyle atıyorum bu taraftan. Bunu da yine yağlıyorum.
Şu kaşığı nereye şey yapıyorum? Yani sıcakta yapılmıyor ha çok. Ben dedim sabah serininde yapamam ama olmadı. Sabah serininde yapmaya da. Burasını da yağlıyor. Her tarafına yağ gezdiriyorum. Bunu şimdi dipfrizine koyacağım. Dipfrizinde bu donacak. Ondan sonra donduktan sonra görüşürüz sevgili takipçilerim. Hemen pişireceğim yani hiç bekletmeyeceğim. E, tepsimize koyarken o zaman görüşürüz. Burayı da şu üzerine atıyorum sevgili takipçilerim. Şimdi bu donacak. Donmadan açılmaz, hava çok sıcak. Şimdi ne kadar donmuş, yapışmış. Şimdi sevgili takipçilerim, ketemiz dondu. Sivas böreği şey katmerimiz. Biraz bunu eliyle açacağım. Ondan sonra oklavayla açacağım. Şimdi katmerimizi açıyorum sevgili takipçilerim. Yani çok sıcakta, yani zoraki dondu şeyde de, e, dipfrizinde. Çok sıcak, dipfrizi de son şeyde yanıyor ama hava çok sıcak. Önceden yağlanmış e, tepsimize koydum sevgili takipçilerim. Bir beş on dakika kadar başlasın, yani kabarsın. Ondan sonra görüşürüz. Şimdi yumurtamızı süreceğim. İçine de bir yemek kaşığıyla süt kattım sevgili takipçilerim. Yine ben videomun altına yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yumurtamızı da sürelim üzerine. Şimdi üzerini çizik atacağım sevgili takipçilerim. Ben jiletle atacağım. Siz bıçakla da atabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Jiletine atalım, jiletine. Şimdi jiletimizi attım sevgili takipçilerim. Bunu önceden ısıtılmış fırına vereceğim. Davul fırınımız bizim dereceli değil. Sivas katmerin <laughs> Sivas katmerimiz pişti sevgili takipçilerim. Çok da muazzam oldu, çok da güzel oldu, muhteşem oldu, muhteşem, muhteşem. Vallahi istersen yakın çekimde alabilirsin. Çok güzel oldu sevgili takipçilerim. Sivas katmerimiz servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın sevgili takipçilerim. Hoşça kalın, dostça kalın, Emriye'nin mutfağında kalın. Ölmezsek inşallah, sağ olursa başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günler.